Ben Tani. Bugün sizinle güzellik merkezi açmak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Güzellik merkezi açmak istiyorum. Ne evraklar lazım? Neler yapmam gerekiyor gibi birçok sorularınızı cevaplamak istiyorum. Açtığım zamanlarda en çok sorulan sorular, eğer uzman değilseniz, diyelim ki uzmansınız ama bir sonraki aşama olarak ne yapmanız gerekeni bilmiyorsunuz. Ustalık belgesi almak için ilk önce eğitim süresinin değişmemesi gerekiyor. sekiz yüz yirmi beş siz o sınava katılıyorsunuz. Güzellik uzmanlığı belgenizi alabilirsiniz. Mesleki eğitim kurumuna maddi durumunuz güzellik merkezi açmak için müsait. Ama şimdi ne yapmanız gerekiyor? Ustalık belgesi için esnaflar odasına kayıt olmanız gerekecek. Sicil müdürlüğünden sicil gazetesi al, belediyeden ruhsatta bir önemli detay daha vermek istiyorum. O cihazları kullanamayacaksınız ve para kaybedersiniz. Sonrasında satamazsınız da belediye onaylı olmadığı için. Bu küçük bir detaya da dikkat etmeniz.